Deve dikeninin faydaları nelerdir? Deve dikeni hangi hastalıklara iyi geliyor? İzlediğiniz bu videodan bundan sonraki izleyeceğiniz videolardan elde edilen gelir gerçek ihtiyaç sahibi ve engellilerin ihtiyaçları için kullanılmaktadır. Tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız. Teşekkür ederiz. Deve dikeni karaciğerin sağlıkla çalışmasına destek olmasıyla biliniyor. Doğru şekilde ve miktarda tüketildiğinde alkol başta olmak üzere birçok zararlı maddenin karaciğer üzerindeki olumsuz etkilerini azalttığı söyleniyor. Kan şekerini dengeleme konusunda da vücuda yardımcı oluyor. Kolesterolün dengelenmesinde de etkileri olan deve dikeni özellikle yüksek kötü kolesterole düşürücü bir etki oluşturabiliyor. Güçlü antioksidan özellikler gösterdiğinden deve dikeni birçok hastalığa karşı vücudu koruyor. Bu özelliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirici bir etki de oluşturuyor. Deve dikeni beynin sağlıkla çalışmasına da destek olduğundan özellikle hafızasını güçlendirmek isteyenlere öneriliyor. İleri yaşlarda görülebilen Alzheimer ve Parkinson gibi hastalıklara karşı da koruyucu bir etki oluşturduğu söyleniyor. Yine ileri yaşlarda ortaya çıkabilen kemik erimesi sorununa da iyi geliyor. Kemik sağlığını destekliyor. Cilt sağlığını da destekleyen deve dikeni doğru şekilde kullanıldığında hem organların hem de cildin yaşlanmasını geciktiriyor. Ciltte oluşabilecek kırışıklıkların oluşumunu hem azaltıyor hem de geciktiriyor. Karaciğere etki ederek resmen geri dönüşü olmayan hasarlar bırakabilen siroz hastalığında düzenli olarak deve dikeni tohumu kullanılması önerilir. Siroza bağlı belirtilerin ortadan kaldırılmasında etkili olan deve dikeni tohumu aynı zamanda da karaciğerin yağlanmasının önüne geçer. Kansere karşıdır. Deve dikeni vücudun aksama denilen bölgelerinde iyileştirme sağlar. Kanserli hücrelerin vücuttan atılmasına yardımcı olur. Kanserli hücrelerin oluşmasına karşı sert oluşturur. Bu sayede hem kanseri önler hem de var olan kanserin vücutta yayılmasına engel olur. Kanserli tümör büyümesini tersine çevirir. Kanser gelim riskini azaltmaya yardım eder. Meme kanserini bloke eder. Ayrıca akciğer ve prostat kanseri de dahil olmak üzere birçok kanser türüne karşı vücudu korur. Çoğu kalp ve damar rahatsızlığının ana sebeplerinden biri aşırı yüksek kolesteroldür. Kolesterolü dengede tutmak ve yükselerek kalp, damar hastalıklarına sebep olmasını deve dikeni tohumuyla engelleyebilirsiniz. Deve dikeninin asla aşırı miktarda tüketmemeli, çayı içeceksiniz, günde maksimum iki fincanı geçmemelisiniz.